أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لما تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قال اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون. وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون. أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ve lekad andolsun ki erselna biz gönderdik ila Semudi Semud'a ehahum kardeşleri Salihan Salihi. En ya'budu kulluk edin Allah'a Allah'a fe oluverdiler hum onlar ferikani iki zümre yahtesimune birbirleriyle çekişen. Andolsun ki Allah'a kulluk edin. Semud kavmine kardeşleri Salih'i gönderdik. Onlar birbiriyle çekişen iki zümre oluverdiler. Kale dedi ki ya kavmi ey kavmim lime niçin testacilune koşuyorsunuz? Bis seyyiyeti kötülüğe kable dururken haseneti iyilik. Levla olmaz mı testagfirune mağfiret dileseniz Allah'a Allah'tan leallekum belki size turhamune merhamet edilir.
Salih dedi ki ey kavmim, Salih dedi ki ey kavmim, iyilik dururken önce niçin kötülüğe koşuyorsunuz? Allah'tan mağfiret dileseniz olmaz mı? Belki size merhamet edilir. Kalu şöyle dediler, tayyarna, tayyarna, uğursuzluğa uğradık bike senin ve bimen yüzünden maake beraberindekilerin kâle dedi ki tairukum size çöken uğursuzluk ende katındadır. Allah katındadır. Bel bilakis hayır entum kavsiz kavmun bir kavimsiniz. Tuftenune imtihana çekilen bir kavimsiniz. Şöyle dediler, senin ve beraberindekilerin yüzünden uğursuzluğa uğradık. Salih siz gökte size çöken uğursuzluk Allah katındadır. Hayır siz imtihana çekilen bir kavimsiniz dedi. Ve kâne vardı ki, ve kâne vardı idi fil medineti o şehirde tis'atun 9 kişi rehtin. Bunlar yapıyorlar yufsidune bozgunculuk fil ardi yeryüzünde. Ve la yuslihune hiç düzelmiyorlardı. Ve o şehirde 9 kişi vardı ki bunlar yeryüzünde bozgunculuk yapıyorlar ve hiç düzelmiyorlardı. Kale dediler, kalu de şöyle dediler,
Kapları siliyorum.
tekasemu and içerek billahi Allah'a linubeyyitennehu ona baskın yapalım ve ehluhu ve ailesine. Thumma sonra da lenekulenne diyelim liveliyyihi velisine ma şehidna biz orada değildik mehliku yok edilişi sırasında ehlihi ailesinin ve inna inanın ki lesadikun doğru söylüyoruz. Allah'a and içerek şöyle dediler. Ona ve ailesine baskın yapalım. Sonra da velisine biz Salih ailesinin yok edilişi sırasında orada değildik. İnanın ki doğru söylüyoruz diyelim. وَمَا وَمَكَرُوا onlar böyle kurdular.
Çocuğu arasana sor.
Mekran bir tuzak. وَمَكَرْنَا biz de alt üst ettik mekran planlarını. وَهُمْ onların la yeş'urûne kendileri farkında olmadan. Ve onlar bir tuzak kurdular. Ve biz de kendileri farkında olmadan onların planlarını alt üst ettik. Fanzur bak işte bak keyfe nice kâne oldu akibetun akibeti mekrihim tuzaklarının inna biz muhakkak ki demmernahum onları helak ettik ve kavmehum ve kavimlerini de ecmaîn toptan.
Bak işte tuzaklarının akıbeti nice oldu. Onları da kuşkusuz biz kavimleri de nasıl toptan helak ettik. Fetilke işte buyutuhum evleri haviyeten çökmüş bima yüzünden zalemu haksızlıkları. İnne elbette fi zâlike bunda leayeten bir ibret vardır li kavmin bir kavim için ya'lemune bilen bir kavim için. İşte haksızlıkları yüzünden çökmüş evleri bilen bir kavim için elbette bunda bir ibret vardır. Ve enceyna biz kurtardık ellezine o kimseleri ki amenu iman eden ve kanu ise yettakune sakınanları. Ve iman edip sakınanları ise kurtardık. Ve Lutan Lut da iz idi kâle demişti. Şöyle demişti li kavmihi kavmine ete'etûne yapacak mısınız? El fahişeti hala o hayasızlığı ve entum siz tubsirune göz göre göre. Ve Lut da kavmine şöyle demişti. Siz göz göre göre hala o hayasızlığı yapacak mısınız? E innekum siz misiniz? Lete'tûne yaklaşacak ricali erkeklere şehveten şehvetle min duni bırakıp nisa ille de kadınları bel doğrusu entum siz kavmun bir kavimsiniz techehlûne beyinsizlikte devam ede gelen bir kavimsiniz. Siz ille de kadınları bırakıp şehvetle erkeklere yaklaşacak mısınız? Doğrusu siz beyinlisizlikte devam eden bir kavimsiniz. Geçen ayetler cinsel sapıklıkta başka bir milletin açmadığı en çirkin yolu açıp hayasızlığın en şerlisini işleyen Lut kavminin akibeti gözler önüne seriliyor. Böylece bir kadının birkaç erkekle bir arada bulunmasını hoş gören, eşlerini bir süre birbirleriyle değiş tokuş yapacak kadar ahlaksızlaşan ve böyle bir bataklık içinde bocalarken Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın uyarı ve irşatlarına, davet ve tebliğlerine kulak tıkayan ve sonra da onu Mekke'den çıkarmayı değilse vücudunu ortada kaldırmayı planlayacak kadar şuurlarını kaybeden Mekkeli putperestler ve o karakterdeki inkarcılar uyarılıyor. Allah'ı inkar edip ruhu ve vicdanı boşlukta bırakmanın hiçbir kavim için ve millete, hiçbir kavim ve millete rahmet ve mutluluk vaat etmediği dolaylı biçimde hatırlatılıyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.